Evet, yeniden merhabalar dostlar. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Günlük hayattan kalıplara bakıyoruz. İlk kalıbımız you got it. Bu get ifadesi arkadaşlar, get ile ilgili olarak öncelikle bir şeyler diyelim. Sonra buradaki anlamı nedir? Get ifadesi İngilizce'de gerçekten joker bir kelime. Yani aklınıza bir ifade gelmediği zamanlarda aklınıza e, yani diyelim ki e, mesela işte e, şişmanlamak aklınıza gelmiyor. Tamam mı? Şişmanlamak ifadesi. Şişman nedir biliyorsunuz. Yani he is fat, she is fat diyorsunuz ama e, şişmanlamak ifadesi aklınıza gelmiyor. Hemen o fat'in önüne get getirdiğiniz zaman e, I am I am getting fat dediğinizde, evet, ben şişmanlıyorum anlamını veriyorsunuz arkadaşlar. Mesela diyelim olduğunuz yerde e, işte e, evdesiniz, dört beş kişi oturuyorsunuz ve evin telefonu çalıyor. Diyorsunuz ki I'll get it. Bakın, I'll get it. I will get it. Yani bu şekilde bir ifade kullanıyorsunuz. Buradaki I'll get it ifadesi veya uzun haliyle I will get it ifadesi arkadaşlar anlam olarak bize e, tabii ki e, ben cevaplayacağım anlamını veriyor. Bu yönüyle get ifadesi çok kullanışlı bir e, fiildir arkadaşlar. Birçok yerde içinde bulunulan kontekste göre anlam kazanabilen bir ifadedir diyebiliriz get için. Fakat günlük hayatta you got it, you got it. Bakın, bu normal bir cümle gibi e, duruyor ama günlük hayattaki arkadaşlar arasındaki konuşmalarda anladın o anlamda kullanılır. Anladın mı? Yes, I got it. Evet, anladım. Veya did you get it? Evet, anladın mı? Bu şekilde de sorabilirsin. Ama biz de Türkçe'de bazen anladın diye e, soruyoruz ya. Evet, bu arkadaş arasında kullanılabilecek bir ifade. Yani e, bir törende konuşurken you got it şeklinde bir ifade e, kullanırsanız bu güzel bir ifade olmaz. E, bu yönüyle günlük hayat içerisinde arkadaşlar arasında kullanılacak olan bir ifade. Evet değerli dostlar, ikinci ifademize bakıyoruz. Diyor ki take a break. <clears throat> Take a break ifadesi e, ara vermek demektir arkadaşlar. Hangi işte olursa olsun, yani bir derste de ara vermek olabilir. Başka bir işte de let's take a break. Hadi bir ara verelim anlamında kullanılır. Yine give a presentation sunum yapmak demektir. I need to give a presentation. Evet, yani bir sunum yapmam gerekiyor anlamında kullanılan bir ifade arkadaşlar. Good job, aferin, güzel iş çıkarmışsın. O anlamda good job kullanılan bir ifade. At all time, her zaman, her zaman. Yani e, bizde de şey yapılır ya böyle işte e, ya dilediğim zaman sizi arayabilir miyim? At all time, her zaman, yani dilediğiniz zaman bunu yapabilirsiniz.
Yine you will do fine, yani iyi olacaksın, güzel olacak, sonuç güzel olacak. O anlamda kullanılan bir e, ifade arkadaşlar. You will do fine ifadesi. Yani diyelim işte bir sınava hazırlanan birisiyle konuşuyorsunuz. Çok stresli, çok böyle e, artık iyice e, stresten dolayı tırnaklarını yemeye başlamış vesaire. E, siz ona diyorsunuz ki you will do fine. Yani merak etme, o iyi güzel olacak. Yani o anlamda bunu kullanabilirsiniz. Slightly different. Çok ince bir farklı. Çok ince farklı. Yani it's slightly different. Yani bu çok ince bir farklı bir şey yani. Tamam mı? Veya there is a slight difference. Bakın, slight difference. Yani bu sefer de ince fark anlamında da kullanılabilen bir ifade arkadaşlar bu. Slight difference ifadesi. There is a slight difference. İnce bir fark var anlamında kullanılan bir ifade. Evet, it doesn't make any sense. Mantıksız. Evet, yani bu akla uygun değil, mantıksız. It makes sense de diyebilirsiniz. Oo, güzel, mantıklı bir şey. Bu anlamı vermek için de it makes sense ifadesini kullanabilirsiniz. Ama it doesn't make any sense dediğinizde yani kulağa hiç hoş gelmiyor bu. Hiç mantıklı durmuyor bu. O anlamı veriyorsunuz değerli dostlar. Evet, major in ifadesi özellikle Amerikan İngilizcesinde kullanılan bir ifade. Ee, bir konuda mesela he is majoring in French diyelim mesela. Ee, French. Major in bir şeyde ihtisaslaşmak demek. Yani bizdeki dört yıllık fakülteden sonraki aldığınız eğitimi e, kastederken kullanıyorsunuz. He's majoring in French. Veya bir alanda uzmanlık yaparken bunu kullanabilirsiniz. He's majoring in French. Fransızca'da uzmanlaşıyor. Bu anlamda kullanılır arkadaşlar. Evet, major ifadesi bu yönüyle geniş e, çaplı bir e, ifade. Major normalde büyük anlamında da, önemli anlamında da kullanılır. Major differences, büyük farklılıklar. Fulfill the requirements. Evet, gereklilikleri yerine getirmek. You need to fulfill the requirements. Gereklilikleri yerine getirmeniz lazım. O anlamda kullanılan bir ifade. This coming Monday, önümüzdeki pazartesi. Evet. This coming Monday, önümüzdeki pazartesi. Bu anlamda kullanılan bir ifade değerli dostlar bu. If any need arises, eğer bir ihtiyaç olursa, eğer bir ihtiyaç olursa, as soon as possible, mümkün olan en kısa zaman içerisinde. As soon as possible. Please do your homework as soon as possible. Lütfen en kısa zamanda ev ödevini yap.
I'm afraid I can't. Korkarım ki yapamam. Bakın bu e, mesela diyelim bir yerde yöneticisiniz. Birileri geldi, sizden bir şey yapmanızı istiyor. Ya bizim şu işimizi şu şekilde halledebilir misiniz diyor. Siz de diyorsunuz ki I'm afraid I can't. Yani korkarım ki, üzüldüğünüzü belirtiyorsunuz burada. Yani korkarım ki ben bunu yapamam yani. Evet, o anlamı veriyor değerli dostlar. It's not far from here. Buradan çok uzak değil. Evet, yani bir yeri tarif edeceğiniz zaman da mesela it's not far from here. Buradan çok uzak değil anlamında bunu da kullanabilirsiniz. It is quite, it's quite uh, close to here. It's quite close to here demek buraya oldukça yakın demek. Close to burada yakın anlamında kullanılmış. Close'un bir de yakın anlamı vardır. Hem fiziksel anlamda yakınlığı kasteder hem de e, daha önce demiştik belki, he is my close friend derseniz o benim yakın arkadaşım demiş olursunuz arkadaşlar. E, yani e, duygusal anlamda da yakınlığı ifade eder. Evet. It was easy to find. Evet, bulması kolay. Yani yine bir yer tarifinde falan böyle işte şuradan sağa dönün, turn right, evet, sağa dönün and it is easy to find ve bulması çok kolay. Yani you can't miss it. Yine yani kaçırmazsınız. Görmemenize imkan yok demektir. You can't miss it ifadesi. Are you in a hurry? Aceleniz mi var? I am in a hurry. Acelem var. Evet, son e, iki ifademizde on sale ve for sale ifadeleri arkadaşlar. E, bu iki ifade önemli. On sale ifadesi satışta, indirimde anlamında genelde e, kullanılır. E, daha doğrusu satışta derken indirimde anlamında kullanılır. On sale, bazen in sale şeklinde de bunu görebilirsiniz. Şu anda indirimde e, demektir. Fakat for sale satılık anlamında. Bazen böyle e, Amerikan filmlerinde de rastlamışsınızdır. Binanın önüne mesela for sale der. Bu satılık demektir. E, bazen de for sale değil de ne der? For rent der mesela. Kiralık demektir bu da. For rent ifadesi de kiralık anlamında kullanılır. Değerli dostlar diyoruz. Bu e, derste de günlük hayattaki İngilizce ile ilgili ifadeler üzerinde durduk ve dersimizin burada sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum değerli dostlar.